Hayatım canım sıkkın senin.
Ne münasebet, gayet iyiyim.
Aa. Tamam ya, kızma öylesine sordum.
Ben mi kaçırdım? Espri mi var? Espri mi var? Ben mi kaçırdım?
Ne oluyor ya?
Hiç. Hiçbir şey olmuyor.
Niye? E, niye arkanı döndün? Niye konuşmuyorsun benimle?
Daha fazla konuşup kafanı şişirmeyeyim canım ben senin. Düğümüm olsa nasıl da sessize alırdın beni. Nasıl da alırdın beni sessize.
Ya Feride saçmalama. Ben senin zaten gevezeliğini seviyorum.
Gevezeyim yani, öyle mi?
Ya hayır, onu demek istemedim Feride. Ya Feride lütfen ya, sen bana mı kızdın? Ha? Bana mı kızdın? Ne oldu? Anlat. Anlat hadi, ne oldu?
Ben bugün seni aradım.
Evet.
Sen ne yaptın?
Ne yaptım?
Beni sessize aldın. Gördüm. Sessize aldın.
Sen orada mıydın?
Oradaydım. Kitapçının tam önündeydim.
Ya Feride, elim kolum doluydu, kasadaydım. Yani aradım sonra hemen. Aradım, hemen aradım. Aramadım mı? Aradım.
Hayır, hadi beni sessize aldın. Nasıl aldın beni sessize? Hadi aldın. Niye bana yalan söylüyorsun? Duymadım diye niye yalan söylüyorsun Toprak? Aşk olsun sana.
Özür dilerim.
Ben de Neriman Hanım'a diyorum ki bizim ilişkimiz şöyle, bizim ilişkimiz böyle. Biz şöyleyiz, biz böyleyiz.
Neriman Hanım da mı oradaydı?
Evet.
Yok artık.
Gider misin? Çok yorgunum, uyuyacağım.
Ya Feride yapma. Peki tamam.
Biraz da sen çabala bakalım gönlümü almak için.
Ev gibi.